Sorun yok.
Kanka bir sessiz olun, bir sessiz
O ne ya?
Oğlum Allah Allah.
olun.
Kim o ya?
Alo. Aşkım geldim şimdi, şöhreti gezdiriyorum.
Hey, şöhreti mi gezdiriyorsun?
Şöhret mi?
Adam köpeği gezdiriyorum demiş karısına ya.
Evet, nasıl mutlu, nasıl havlıyor? Nasıl havlıyor? Kanka bir havlasana ya.
Ya oğlum yürü git sen avla, manyak mısın nesin ya?
Oğlum bekliyor kadın, ne yapayım, boşanayım ya?
Neyse bu.
Bir tane havla geldim işte, gel dediniz geldim ya.
Allah Allah, yürü git başkası.
Oğlum havlasana bir tane. Evet, biraz tadı yok. Evet, şimdi kakası geldi herhalde, ben onu yaptırayım arayacağım. Tamam aşkım, tamam bir tanem, tamam balım, tamam.
Lan kapat!
Ne yapıyorsun, duyuyordu ya.
Allah Allah. Durduk yere şöhret ettin lan bizi.
Kanka ne olacak bu havladıysan ya?
Yok karın adı bilmem neymiş de falanmış filanmış. Az şey oldu ya.
Siparişleriniz de geldi.
Ha.
Eyvallah. Şöyle buyur.
Buyurun.
Şöyle.
Afiyet olsun.
Şöyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şöyle.
Sağ olun.
Başka bir arzunuz var mı?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Çok büyük mezeleriniz var.
Allah Allah yani <laughs> e, standart aslında ama.
Kaplar büyükse demek ki.
<laughs> Demek ki. Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan kadına?
Oğlum ne diyorsun kadına ya? Ne?
Hayır.
Ne dedim oğlum, mezeleri
Sen de öylesin oğlum.